You rappers get ignored, me, I'm who they checking for.
Evet sevgili dostlar, Düm Teke'nin bilmem kaçıncı bölümünden demiştik. Yine buradayız. Bugün çok güleceğiz. Bugün aslında hiçbir şey yapmayacağız. Sadece güleceğiz. Çok saçmalayacağız. Müzik çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Ama konular, sohbetler inanılmaz olacak. Bugün Ankara Survivor'ını yapacağız. Bugün Gürkan'ı ağırlayacağız. <laughs> Canım kardeşim geliyor. Gürkan Demirez diyoruz.
I live inside my own world of make-believe.
Arkadaşlar yaklaşık kırk saniyedir yayındaydık. Gürkan'ın haberi yok.
Başladı mı lan?
Tabii ki bu bölümümüzün, Düm Teke'nin bu bölümdeki konuğu Gürkan Demirez. Alkışlıyoruz. Gürkan'ım hoş geldin. Ne yapıyorsun?
Şurada kardeşim. Öpüşeceğiz mi?
Yok. Sosyal mesafe hala devam ediyor.
Tamam.
Şu anda Haziran'ın ortasındayız biz.
Evet.
Ama hala devam ediyor.
Sen ne yaptın?
İyi, sen ne yaptın?
İşte gördüğün gibi kilolu çıkıyor mu lan?
Oğlum bak bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Şş. Benim yanımda istediğin kadar zayıf ol, yine zayıf duracaksın. Yani kilolu duracaksın.
Çocuk kurşun kalemi gibi lan.
Vallahi billahi. seksen iki kilo olmuşum hala.
Yani bu üst tarafı iyi de alt tarafı olsaydı terlikten gelmiş da canlı yayına.
Alt. Arkadaşlar biz zengin kesimin bu terliğin ismini... Seyfali biliyor musun sen bu terliğin ismini?
Al.
Buyur.
Al gözünüz bir modelik teber görsün.
Ney bu?
<laughs> Neyle?
Metroseksüel teber.
<laughs> Nasıl ama?
<laughs> Onun markası ne?
Söylemem.
Gürkan ne yapıyorsun?
İyi baba sen ne yaptın?
Ya biz programa başladık biliyorsun değil mi?
Serçe parmağımı da kaldırayım da şöyle.
<laughs> Gürkan harbi hoş geldin.
Oğlum çıtayıp durma ya. Burada yayındayız. Reklam etme bize.
<laughs>
Ne oldu lan, niye gülüyorsun? <laughs> Allah Allah.
Sen bir sanatçı çocuğusun oğlum, niye çıtılıyorsun?
Ayakkabı çalı kafana vururum bak şimdi. Oğlum çıt lan oğlum, canlı yayındayız.
Arkadaşlar Gürkan'ım burada. Ondan sonra kaliteden yanma yapan Mustafa'cığım burada.
Show T V. Katlanmış on milyon.
Ne?
Katlanmış.
<laughs> Bükülmüş mü?
Mustafa param var mı desem ne zaman şöyle güç şu tırnak kadar katlanmış katlanmış bir on liram var.
Yemin et.
Şimdi son bir senedir o da yok.
Allah Allah.
Kart var hemen böyle bir heyecana biniyor, kart var. Kart var da.
E geldiğinde hava atıyordu ben beş bin liraya dışarı çıkmam diye.
Kartı fısımızdan mı çekeceğiz? Nerede çekeceğiz kartlar? Nereden bulayım mesela?
Fıs ne?
Önemli bir durum. Hadi nasıl oluyor?
Efe burada, Gürkan'ın büyük oğlan. Ondan sonra Seyf Ali yine her zamanki gibi burada. yüz lira Seyf Ali. <laughs> Sen biliyorsun değil mi? yüz lira Seyf Ali. Seyf Ali işi aldım. Program başı yüz lira. İyi değil mi abi?
Ne iş yapıyor burada?
Bakıyor.
Gülmeye geldim ben.
Tabii. Bazı programlara yaşlıları götürüp de alkışlatıyor ya şakşakçılar.
He,
Onlar elli idi, biz yüz yaptık.
Ben daha önce Esra Erol'da da bulundum abi. O yüzden
Tabii.
Ciddi misin lan?
tabii C V kabarık benim. Hemen işe alındım burada.
Benim kıymetli kardeşim.
Karantina günleri nasıl geçiyor Gürkan? Hiç böyle başlamadık biz programa değil mi lan?
Aynen.
Kötü mü oldu lan?
Yo güzel oldu.
Karantina günlerim. İnşallah on üç bebeğine çıkmazsam iyi. <laughs>
Kaç tane bebe var lan? Allah bağışlasın.
Ya hani bilmiyorum söylenir mi söylenmez mi de.
Niye on üç tane bebeğiyle çıkacağım karantinadan diyorsun?
Allah izin verirse bakalım. beş inşallah.
beş mi? Ay maşallah ya.
Aynen. Bakalım.
Yaş kaçtı Gürkan lan?
Ben otuz dört yaşındayım ya. Kocadım gayrı ya.
otuz dört bölü beş. Seyfali hesapla. yedi mi?
Ne oluyor? Ne oluyor?
altı, yedi. altı senede bir çocuk olmuş. Yani ortalama altı senede bir.
Her attığımız tutsaydı şimdi. <laughs> Şimdi o. Şimdi o. Mahalle benimdi. <laughs> Şey mi?
Ben <laughs> ney mi?
Ne diyecektim lan? Bir şey diyecektim de unuttum lan.
<laughs> Ne konuya girebildik ne bir şey var.
Aynen Sedat.
<laughs> Harbi Gürkan ne içiyorsun sen ya?
Kola. Kur'an çarpsın kola. Sallayayım da aslında bakın.
Niye? Çay bardağı.
Ya şimdi Ramazan ayındayız. Mübarek Ramazan ayı.
Ay evet.
Şimdi herkesin bayramını enişten dileklerini kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Şu kamera değil mi?
Yok şu.
Neyse.
Dört tane kamera var görmüyor ki.
<laughs> Allah Allah. Yani işte herkesin bayramı mübarek olsun şimdi. Saygılar, sevgiler. Niye çay bardağı? Ramazan'dan önce çay bardağı alışkanlığım olduğu için o bayılırım.
Çok çay seviyorsun herhalde. <laughs> Gürkan ne yapıyorsun? Karantina günleri nasıl geçiyor?
Karantina günlerim.
Oğlum vallahi konuşamadım ya.
Aynen. Karantina günlerim. Kızlar size tavsiyem. Sokağa çıkmayın, kapıya çıkın. <laughs> Şimdi söyleme hesap bir kardeşim biz bir ev aldık. Hani dedik ki çoluk çocuk iyice kabarıyor, büyüyor diye.
Evet. Beş tane var malum.
Biz dedik yani o daha çok odalı bir eve geçelim dedik. İnşaattan bir ev aldık. Şimdi biz geçici süre bir sitede kiradayız.
Evet.
Ama şu evimiz çok güzel. Giriş kat önü yeşillikli. Çok muazzam. Parkı da var. Yeşilliği var. Çam ağacı var. Hatta müsaade etseler orayı kafeteryaya çevirmeyi düşünüyorum.
Bahçeye mi?
Aynen.
Yeşil alanı.
Ama o zamana kalmayız, bizi gönderirler oradan.
Ama kafeteryayla kalma bence, oraya şey yapabilirsin. Açık hava düğün salonu falan. <laughs> Biraz da.
Ama yok kardeş. Şimdi biz ilk gittik, ben bir yoklama çektim. Sonra bezini serdik. Biz çoluk çocuk orada bir kahvaltı yaptık.
<laughs>
Millet işe giderken günaydın diye bir şey gidiyor ya böyle. Bizi bir görüyor. Aa falan yapıyor. Sanki hiç. Direkt uzaydan gelmişler.
Sitenin önündeki çimlere sofra bezini seriyorsun.
Sitenin önündeki çe. Orada oturuyoruz kafamıza göre. Biz orayı abartmaya başladık biz. Öğle yemeği, akşam yemeği falan. Sonra şezlong mezlong çıkarttırdım bizim hanıma kömürlükten. Şezlonga yattım, şortu çekip yatıyordum güneşin altında. Yönetici aradı.
Şikayet geldi.
Abi dedi kurban olayım sen ne yapıyorsun, ne yapmışsın lan dedi. Dedim kardeşim onlar da çeksin şortu. Alsınlar dedim şezlongu. Yok bunlar yanıma dedim yani.
Değil mi?
Ondan sonra baktım iş sıkıntıya gidiyor. Avrat dedim bizi buradan kovacaklar en iyisi. Pılıyı pıtıyı topladık. Şimdi balkonda oturuyoruz. Balkondan çimin arası çok az var. Yine o, yine yine oturuyoruz da.
Çim ayağını uzataydın şöyle.
Çaktırmadan belli bir saatler araba.
Şimdi Gürkan dediğini bir özetleyeyim ben anlayacağınız şekilde. Ben konuyu bildiğim için. Bir sitede oturuyor, alt katta oturuyor. Zemin ama resmen villa gibi. Değil mi? Bahçeli falan.
Bir daha da olur lan.
<laughs> Bahçe.
Aynen.
Villa gibi. Gürkan işte tabii biraz...
Sen bunu niye açıklama gereği duydun?
Dur bir yere geleceğim. Bir şey soracağım sana o yüzden.
Ha, hadi bakalım.
<laughs> Kola olur la Gürkan'a.
<laughs> Hadi lan. Bu doğal program.
<laughs> Bu neyse o neyse de şu ne?
Şaşala kola mı doldurdun lan? Direkt şaşalı içeydin.
Size de kalmaz o zaman.
He canlı yerim. Düşünceli kardeşim benim. İş, işin gücün rast gelsin baba.
Gürkan site normalde çıkarsın oturursun, tabure atarsın en fazla en baba yapacağın. Gürkan biraz orayı piknik alanına çevirmiş. Böyle şeyde nerede at deresinde mi vardı öyle bir yer ya?
Evet abi, mesele
Mesire alanı.
Ha?
abi.
Mesire alanı.
Mesire alanına çevirmiş.
Aynı öyle oldu. Mustafa Aydın beni aradı.
Seni şikayet
Dayım ben senin yanındasın orayı kafeteryaya çeviririm dedi.
Seni şikayet ettiler binadan. Sonra ne oldu?
Şimdi binanın ilk zamanlarıydı ya.
Hı hı.
Sonra beni tanıdılar, sevdiler. Şimdi iyi akşamlar. Herkes çantayı koluna daha iyi akşamlar diyor. Gidiyor.
Alıştırdın orayı.
Alıştırdım. Şimdi geliyorlar. Bir ona bir avuç çekirdek, bir ona bir avuç çekirdek. İki de, iki de yalan söylüyor.
Kapıcı gelmiş ya sana.
Atıyor.
Kapıcı gelmiş ya sana. Abi böyle böyle <laughs> burayı iptal edin.
<laughs>
Ona bir şey ikram etmiştin ya.
Evet. Kapıcıya verdim, veriştirdim. Kardeşim hakkını yiyorlar. Sen burada çok çalışıyorsun. <laughs> Geçen gün gördüm. O ağaçları böyle çapalarken falan hakkın ödenmez. Bir de bir pasta vardı bir haftalık bizim evde. <laughs> Abi bugün pasta aldık, biraz da büyüğünü aldık dedim.
Bebelerden kalan.
Hani sana da pay çık diye. Bir dilim verdim.
Öyle o. Yol turizm diyor yani.
E, iki duble de kola verdim. <laughs> Satırdan girmiş binaya. Öyle diye. <laughs> Sağ ol oğlum, canın yerim.
Evdesin karantinada.
Evdeyim, saz çalıyorum.
Çalışamıyoruz.
Çocuklarımdan oynuyorum. Oruç tutuyoruz, iftar yapıyoruz. Davetlere gidiyoruz iftar yemeğine.
Maşallah. Hep şeysin böyle enerjiksin yani, görüyoruz, takip ediyoruz ama çocuklar olup da bu kadar ilgi gösterip de onlarla bu kadar ilgilenen bir baba bence çok nadirdir ya. Belki yüzde on, yüzde yirmidir. Tamam her baba evladını sever ama senin onlara karşı ayrı bir üstlerine titremen var yani. Bunun sebebi ne?
Şimdi bunun sebebi ben, ben biraz böyle eksik, annesiz büyüdüğüm için, biraz öksüz büyüdüğüm için, onun eksikliği olduğu için çocuklarıma onu yansıtmamak için ve onlarla o açığı tamamlıyorum yani.
Hı hı. Onu yansıtmamak için. Anladım.
Çok hoşuma gidiyor. Oturduğum yerde mesela yumuş buyurmaya bayılırım.
Yumuş buyurmak.
Yani bir şey, devamlı bir şey istemek. Getir götür işi. Yumuş buyurmak. Yumuş buyurmak bilmiyor musun lan?
Bizim Recep'e de selam olsun, sahne komisi çalıştığımız yerde çocuk artık illallah etti zaten.
Ya evde bazen onu diyordum. Kardeşim bana bir ballı muz al diyordum. <laughs> Abi sen izini değil mi? Yani evde öyle oturduğum yerde böyle elli yeri.
Bir şey söyleyeyim mi? Bak bu kaçıncı program? Dördüncü program mı?
<laughs>
Diğerlerinde çektiğimiz programlar var. Paket halinde yapıyoruz ya biz bu işi.
Evet.
Çok ciddi girdiğimiz programlar oldu.
Ellerin niye titriyor lan?
Harbi bende o hastalık var ya. Gürkan aynen.
Allah Allah.
Bak ne?
<laughs> <laughs> Bunu parayla mı tuttunuz da? <laughs>
<laughs> Her şeye gülüyor diyorsun. <laughs> Onu nasıl dağıl değil mi lan? Sağa solu yok.
Bunu bir yerde sabit kalmıyor ki abi.
Şeyi diyeceğim.
Kötü mü iyi mi?
Yok iyi iyi.
İyi.
Birinde çok ciddi girdik mesela. Cevdet'le çektiğimiz programdan yayınlanmadı da. Onda gayet ciddiydik. Ne bileyim Ömer'le hem ciddi olduk hem güldük.
Ömer deme kardeşim bana. Psikolojim bozuluyor.
Niye lan? Şimdi buradan Ömer'e de...
Sevgiler saygılar. Yani Ömer Efendi. Ama çok iyi çocuk. On numara çocuk. Muhteşem konuşuyor. <laughs>
Efendim seni arıyorum.
Bu meşhur olmuş. Efendim abi. Vereceğim abi. Haziran'ın birinde evet abi. üç aylık kirayı hepsini bir vereceğim abi. Bu adam nereden gördü beni aradı lan? Sana demedim abi. Hadi iyi akşamlar, iyi akşam. Allah'a emanet olun. Hadi sağ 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 sağ.
Ünlü olmak da zor değil mi?
Çok çok zor. Çok çok zor.
<laughs> Dur ama.
Koltuğu yutacaktım. Tükürmeydi iyiydi o. <laughs> İstesen buraya gelsen.
Dün aldım buraya ya onu.
<laughs> Vallahi de.
Onu buraya aldım dün.
Öyle işte.
Şimdi müzik camiasında birçok sanatçı kardeşim, abim var.
Açıkta sen konuş.
Ne, ne yapayım?
Açıkta sen konuş.
Azıcık da ben konuşuyorum değil mi? Harbi la on dakikadır konuşuyorsun ya.
Aynen.
<laughs>
Bardağı görüyorsun değil mi?
Bazı abi kardeşlerim var.
<laughs>
Hani kimi esprilidir, kimi komiktir ama Gürkan ama doğal komik. Yani Gürkan'ı al koy koy izle miydi la? Öyle bir şey var ya.
Koymasanız iyi olur.
<laughs> Yok.
<laughs>
Gürkan böyle ben biliyorum da başından geçen senden böyle komik, bizim ortamda anlatıp da güldüğümüz o konuları böyle tabii ki bipleyeceğimiz yerler de olacak.
Tamam yani ben şimdi ben kendime doğal ve barışık bir insan.
Evet.
Mesela A V M'de gezerken terliğimi böyle en ileriye fırlatıp yürüyerek tekrar gidip almaya bayılıyorum. Ama belli bir zamandan sonra onu yapamadım.
Allah Allah.
Çünkü e, isimlisin artık olur mu? Halı yıkayan teyzeler gördüğüm zaman dayanamayıp halıya giriştiğim oluyor. Farklı şeylerim var. Çok seviyorum doğallığı. Başımdan geçen bir anı biplem ayıp olmasın.
Yok bipler.
Gençlere kötü örnek olmayalım.
Ayıplıktan değil, kanalı kapatırlar yani.
Aynen.
Şimdi düşündüğün değil yani.
<laughs> Bir gün gazinoda yine böyle kolay içtim, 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 içtim. Tek göze düştüm.
Kolay işte.
Ha. Ne oldu lan sana?
Ne bileyim ben ya.
Sen zeki bir çocuktun ya.
<laughs> Hadi anlat anlat.
<laughs> Benim kıymetli kardeşim.
Sonra
Avradı aradım. Oğlum dedim bak böyle böyle. Ben dedim düğünden geldim. Çok perişanım. Hiç mecalim yok. Uykum da çok. Kolay da fazla içtim dedim. Beni uyutma dedim. O da tamam dedi. Arattım görüntülü konuşuyoruz. Tekrar araba kullanıyor. Köroğlu'nun virajları var şöyle.
araba transportör.
Transport. O da gitmiyordu zaten. bir beş miydi? bir dört müydü? Hantaldı. Tam konuşurken böyle giderken viraja sert girmişim. Sert girince ben sağ tarafa düştüm. Araba gidiyor ama.
Transportörün boşluğa.
He?
Transportörün boşluğa.
Araya düştüm ben. Benim arkaya bir korku düştü. Kaza yapsam bir dert. Ama o da köşede dikiliyor. <laughs> Abi mi diyor. Yani uyanıyorsunuz.
Siz anlıyorsunuz de.
Yok öyle demek. Onlar da bizim güzel arkadaşlarımız. <laughs> Neyse araya düştüm. Ben düşünce eyvah dedim. Telefon araya düştü. Direksiyon tuta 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 şöyle. Hem arabayı kurtarayım hem döşe koltuğa göre oturayım dedim. Koltuğa oturunca şöyle bekliyorlar ya onlar. Aa ayıya bak dedi.
Frene bir asıldım. Zınk diye önünde durdum. Biri maket bıçağını bir çıkarttı. Biri spreyi.
Sprey.
Dedi. O kibarlık, o nezihlik gitti. Biri Hayat abi, biri Ramazan abi. Dedim ki olan. Tam durdum, araba istop etti. Üçüncü vitesten kalkmaya çalışıyorum. Kaçmaya çalışıyorum. O kolanın kafasından eser yok.
Açıldın.
Aşağıdan Özge bağırıp duruyor. Gürkan. Dur oğlum. Üçü araya bir alsa beni. Ya Kamil, Ramazan, Hayati ya Esat'ta çalışılır sonra.
Seni de çantayı taktırlar değil mi?
Neyse arabaya bindim, vitese taktım, cayır cayır kaçtım. Bunlar arkamdan bir sürü küfür ediyorlar. İnşallah tanımamışlardır dedim. Hemen saçlarım uzundu. Hemen üç numaraya falan vurdurdum.
<laughs> Değiştirdin hemen.
Şimdi bir transporta da bir müddet bilmiyorum Taksim'e gidip geldim. Olur ya tanır. De kovalarlar diye. Bizim karı da aşağıda yazık can çekişiyor, bağırıyor. Aldım telefonu, ne oldu? Namusumuzu kurtardık dedim. Eve bir geldim. Hiçbir şey yok. on bire kadar bu olayın etkisinde kaldım ya. Böyle bir an işte babuş.
Ardahan. Survivor izliyor mu ya?
Hiç kafam almıyor.
Vallahi. Kim tutuyorsun Seyf Ali Survivor'da?
Ben Barış Murat Yağcı.
Niye? Herkes o bebeği tutuyor. O bebeğin ne var? Yarış kazanamıyor.
Ben gitsem olur mu la oraya?
Yarışa sokmasınlar seni mesela. Parkura falan girmesen.
Hayır. Benim yapacağım yarışı atlanacaklar. Bu adam zaten üç yüz kilo. Bu adam zaten koşamaz derler.
Harbi Gürkan acayip olur değil mi lan oraya gitse? Ama şey parkura falan girmeyeceksin sen.
Aralardan falan geçerken yan geçerim.
Acun abi ben oraya al abi.
Lan.
Vallahi bak. Benim bir sesimi al abi oraya. Vallahi sana laf getirmem. Yemin ediyorum. Reyting kazanmazsan dur, kolay olsun.
Tamam, sana bir soru soracağım. Ankara camiasından şöyle bir kadro yap. Survivor'a gittiğimizi düşün. Kimler olsun isterdin o adada?
Allah Allah. Güzel Ankara camiasında.
Ha.
Sazlar arasında mı?
Tanıdık çevren, ha, sazlar.
Allah Allah. Hepsi gelsin de Ömer gelmesin. <laughs>
Ortalığı mı karıştırır? Öyle mi diyorsun yani?
Ya gider Ayaş Emre der ki Gürkan'ı tutturma falan der. Sana gelir biz eski dostuz, biz eski kardeşiz. Bizim aramıza kimse giremez falan der.
Konseyde Gürkan'ı yaz. Başka?
Ondan ben orada kesin koşarken benden dalga geçer. Sercansınız. <laughs> Engin Can'ı götürsek ona selamlar olsun. On numara bir insan. Çok seviyorum.
Evet.
İşi gücü rast gelsin babuş. Engin abiyi severim. Onu götürsek mesela oraya.
Ne olur mesela? Mesela Engincan. Şimdi o zaman şöyle soralım ya. Kişi kişi soruyorum ben. Ömer'i sordum.
Doğru soruyu soramadın yani.
Dur, Ömer'i sorduk. Ömer'in orada ne yapacağını sorduk. Engincan gitti oradan nasıl davranır?
Herkesi sen cansın, sen cansın. <laughs> Bıktırır yani, anladın mı? Beni takip edin Instagram'dan falan. Herkese Instagram hesabı dağıtır orada.
Vallahi bak Acun abi bile sen cansın falan der yani orada.
Ayaşlı Emre. O oralar var ya.
Garip Rahmi'nin gözü yaşlı pınarsın.
Bir şey söyleyeyim mi? Emre oraya gitsin. O köyü seviyor zaten. Orayı eker, biçer.
yedi yirmi dört balık tutar.
Bak yemin ediyorum.
Hepimizi hayran bırakır orada.
Değil mi?
Vallahi Acun'dan da ölmez o çocuk.
Başka kim var? Kim sorarız ya? Öyle samimiyetimiz olup da hani e, bu espriyi kaldıracak. Tahir. Tahir olsa ne olur?
Tahir olsa ne olur biliyor musun? <laughs> Tahir de olsa Ömer'le iyi bir arkadaş olurlar. Gel kankam diye kol kola girip orada gezerler.
Geçen programda izledin seni, Tahir sana bayağı bir salladı yani. Buradan istediğini konuşabilirsin.
Şimdi programı Tahir'den önce izlemiş olaydım benim için daha iyiydi. Doğru mu? Şimdi Allah var. Şimdi az önce buradaydı sordum. Bana dedim iyi mi attın kötü mü attın niye? E kaynatmış.
Kaynattı bayağı ya.
Canı, canı var olsun. İnşallah pişmanlıklar oynamam. Keşke Tahir'e bulaşaydım, sataşaydım gibisine.
Bence S M S'te sorun yaşayabilirsiniz abi siz ya.
Değil mi?
Sana ne oldu? Bir kibarlaştım.
Dur, dur başka birini daha soralım. Kimi soralım?
Bir diksiyonun düzeldi.
Kim? Serkan Nişancı. Serkan Nişancı.
Abi o olsa orada olmaz.
Başka kim var? Dur.
Sen onu yayın aldın mı lan?
Aldım aldım onu çektik.
Oo.
He?
Cevdet var abi.
Cevdet olsaydı?
Cevdet'i seviyorum biliyor musun? Cevdet iyi çocuk. Ama şöyle bir boynunu yatırıyor ya şöyle bazen. Arada bir saç uzatıyor. Şöyle saçı bir atıyor. Şöyle bir duruyor. Sonra boş bakar şöyle bir beş dakika.
Adada öyle bakar diyor ha.
Ya bakar o. İzler. Detaycı.
Ben olsaydım?
Sen o sonradaki kızlara ayar vereceğim diye kılıktan kılığa girerdin.
<laughs> Yok oğlum.
Sen de az değilsin yani. Değil mi lan?
Başka?
Bitti mi yavrum? Bittiyse şaşalı şu oraya koy. Hadi.
Şşt, ben olsaydım olurdu Survivor'da.
Sen de az değilsin. Özgün hareketler falan böyle. Sende de var bu hareketler falan. Böyle bunda da şey var mesela. Güzel bir kız değil mi? Etkileyecek ya. on beş saniye gözlerinin içine bakar böyle. Aşık eder, ondan sonra kenara çekilir.
Ellerim onu.
Ondan sonra gider. Acun abi karı bana nasıl eder. Yapar.
Peki şunu soralım. Son konsey bu saydığın isimler S M S'e düştük yani. Survivor'da oluyor böyle S M S atıyorsun. En çok kim atarsa o şampiyon oluyor. Bu konseyde kim şampiyon olur? Bu saydığın isimlerden.
Tabii ki de ben.
Niye?
Niye mi? Ben abi ben orayı, her türlü elime alırım orayı. Her türlü.
Herkes oynar ortalığı karıştırır.
<laughs> Bir ona gider üfler, bir ona gider üfler.
Tahir'in barnağın çok gerez kardeşim. Vallahi var ya üstüne. Bir elim olaydı sana yüz takardım Tahir'im derim. <laughs> Tahir öyle yapardım. Ömer'e de aslan kardeşim. Allah'ım seni korusun benim güzel kardeşim falan. Hem diksiyon hem dini ise.
Değil mi?
Serhan'ın yanına giderdim. Kardeşim benim. Da kulağımızın pası seninsin derdim. <laughs> Sana da geldim kardeşim şu kız bana yaz diye. Bir konuş da bana bir yap derdim. Acun abi de giderdim abi bunların alayı bozuk. <laughs> Bunların alayını ele derdim.
Harbi öyle bir şey olsa aslında Ankara sanatçılarını götüreceksin oraya ya. Değil mi?
Bence çok tutar abi.
Vallahi.
Acayip tutar ya.
Baba tutar Acun abi de gerekeni yap işte.
Vallahi bizi götür oralara ya. Bir şey söyleyeyim, Gürkan ne yapar biliyor musun? Bak yemin ediyorum o Dominik'te şey var ya, nehir falan akıyor. Bak eğer oraya rakıyı açıp Gürkan rakıyı açıp lan ne olacak oğlum, YouTube burası televizyon değil ya.
Rakı deme lan canlı yayında.
Şöyle otuz beş Tekirdağ açarsın sen.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak bak. Heh.
En güzel yere geldik.
Madem serbest.
Serbest. O su şipirtisi var ya.
Hı.
O.
Şırıl şırıl.
Heh. Onları da koşarken ben oraya kendi salatamı yapacağım. Suyun içine masayı koyacağım.
Oo, karpuz.
Millet koşarken bir çoban salatası, bir yoğurt. Hemen suyun yanına da şöyle mangalı yakacağım baba. Biz orada.
Evet.
Suyun içine de altın serisini koyacağım baba. Saz, Tahir de orada nasıl olsa.
Tahir'e çaldırır.
Taceddin Usta'yı da götürürüz davul zurnayı oraya.
Ha.
Suyun kenarında. Millet koşsun dursun.
Acun'dan da para istesin abi takayım da programın sonuna veririm diye. <laughs> Kurtardıktan sonra.
Ben şimdi sponsor olacağım ya oraya. Taceddin Usta'yı götürmüşüm. Tahir de ben getirdim abi derim. Aynen. Ne yolumu bulurum biliyor musun orada?
İyi S M S gelir abi sana.
Baba yağar ya.
Program başlığını bulduk ya. Survivor Ankara'ya direkt.
Aa Gürkan var.
Gürkan şöyle şöyle bir şey yapıyoruz biz. Kimin programına kaç para yatarsa.
Bana da bir gönder la. Vallahi kahvaltılık alacağım. Sen de yabancı değilsin.
Yemin et.
Üç aydır çalışmıyoruz.
Harbi o üç oldu değil mi?
Dükkanlar kapalı.
Buradan o zaman bizi izleyen kesin kahvaltılık işi yapar.
Benim bir büyük oğlum var. İnşaat ustaları gibi peyniri bir bölüşü var. Oğlum çatanla alsan değil mi? Peyniri bölüp yiyor çocuk. Yemin ediyorum üç güne bir A yüz bire gidiyoruz ya. Kahvaltılık.
Zor abi vallahi beş tane çocuk yani sen.
Bir de ben misafiri seviyorum. Evime gelen misafiri göndermiyorum. Kalın, yiyin, için.
Değil mi?
Lan. Seviyorum misafiri.
Ben de mesela tam tersi böyle biraz daha sakinlikten hoşlanıyorum. Yani evde mesela annemle beraberiz ya biz.
Yo.
Hiç konuşmayız yani çok fazla muhabbet etmeyiz.
Benim bir... He sen bitir babacığım. Lafını kestim.
Salonda ya uzanırım ya odama geçerim. O alışkanlıktan. Şimdi Gürkan'a bakıyorum. Bazen ablamgil falan geliyor. Beril, Bulemgil var bilirsin sen de. Benim yeğenler.
Evet, Allah uzun ömür versin.
Onlar böyle bir üç dört gün olduğu zaman hani alışmamışız. Aslında sese alışmışız da ne bileyim bir kargaşaya mı alışmamışız?
Oturduğum ev gerçekten o sitenin bahçesi. Çocukları salıyorum oraya. Kendilerince oynuyorlar. İşte bir toprağa basıyorlar, bir yeşillikte oynuyorlar. Bir mouse çoraplarını çıkarttırıyorum. Oğlum basın. Hava zaten havalar ısındı. İşte benim bir Öcal diye bir kardeşim var, sevdiğim bir insan. Onu evime misafir ettim. Bir çocuğu var, dünyalar gerezi. Böyle Allah nazar değdirmesin. Kartpostal gibi çocuk. İkinci çocuğu olacak. O yüzden biz dedik ki hani bizde kalın. Bir kalabalık. O, o sofranın tadını bir gör.
Değil mi?
Akşam ezanla bekliyoruz böyle sofranın başında hepimiz. Bir de ben kuralcıyımdır. Yapmayın oğlum. Bitti. Daha oradan kımıldayamazlar. Çok severim, çok şımartırım ama onu da sağlamışım. Sen
Recep İvedik gibi diyor ya normalde diyor neydi lan o? Kedi gibiyim ama normalde agresifim ama kanatlarımı kaldırdığım zaman kedi gibi mi oluyordum? Ya, Mustafa abi sen ne yapıyorsun?
yarrak.
Patron gibi. <laughs> Patron gibi baksana.
Benim canım yanmaz kardeş diyor ya. <laughs>
Evet şimdi Gürkan artık klişe haline gelmiş. Biz kendi eserlerinden nacizane olan parçalardan böyle davet ettiğim sanatçı kardeşlerime rica ediyorum beraber okuyalım diye. Ve parça seçimini de ben kendilerine bırakıyorum. Şimdi seninle aşağı inelim. Benim hangi parçamı yapmak istersin benimle?
Kardeşim ben Neşet Baba'yı çok severim.
Evet.
Tufan abi de çok severim.
Evet.
Zaten dedeleri saymaya hiç şey yok. O benim içlerimde. Muharrem Ertaş olsun, Hacı Taşan olsun.
Hmm.
O atalar, onlar bambaşka. Ama ben gerçekten senin o bir şarkın var. Sevenden adam olmaz.
Hmm.
Beni benden alıyor. Ben gerçekten o şarkının ama o Ömer'le yaptığınız sound da çok güzel.
Hmm.
Mesela böyle kola içtiğim dönemlerde bir açıp böyle bir keyifleniyorum, bir hüzünleniyorum. Beni benden alıyor. O eserini çok beğeniyorum.
Senin Gürkan'ın çok parasını aldım o parçadan ben ya.
İşte geri alacağız inşallah.
Gazinoda.
Yoksa cadda düştük.
Buradan da sponsor olmak isteyip yardımcı olmak isteyen arkadaşlar varsa.
Çünkü ciddi ciddi sıkıntıdayım.
Kahvaltılık.
Çünkü dört çocuk var. Dördünü de trafik lambalarında mendil sattırıyorum şu an. <laughs> Aynen. Ya baba devir çalışma devri.
Sen ne yapıyorsun?
Tabii.
Bekliyor musun?
Avratla <laughs> ikimiz biz de trafik lambalarında ben kör rolüne giriyorum. <laughs> Avrat da karşıdan karşıya geçiriyor işte beni.
Ben kör genç bir dilenciyim, sokak sokak gezerim.
O zaman Sevenden Adam Olmaz yapıyoruz.
Şaka. Aynen o hepsi şaka tabii ki de.
Sevenden Adam Olmaz'ı Gürkan'la beraber okuyup tekrar biz geliyoruz.
Hadi bakalım.
I live inside my own world of make-believe.
Bağlamış Yemeni diye çarşı pazar şalını.
Aklımı başımdan aldın, gezdim salını salını.
Nasıl oldu anlamadım, kendimi sende buldum.
Neredeyim, ne olacağım, sorma sen bu halımı.
Uzak durma gel yakın, al bu canım senindir. Beni düşünme sakın, bu senin eserindir. Yandım da kül olmadım, bu közümde soğumaz. Dediler inanmadım, sevenden adam olmaz.
Uzak durma gel yakın, al bu canım senindir. Beni düşünme sakın, bu senin eserindir. Yandım da kül olmadım, bu közümde solmaz. Dediler inanmadım, sevenden adam olmaz.
Yine dünya bak dönüyor dönecek.
Ne zaman uslanıp da kadir kıymet bilecek.
Çaresizim anlamadım, ne umdum da ne buldum.
Yarın o yaptıkları ah canıma yetecek.
Uzak durma gel yakın, al bu canım senindir. Beni düşünme sakın, bu senin eserindir. Yandım da kül olmadım, bu közümden soğumaz. Dediler inanmadım, sevenden adam olmaz.
Uzak durma gel yakın, al bu canım senindir. Beni düşünme sakın, bu senin eserindir. Yandım da kül olmadım, bu közümde solmaz. Dediler inanmadım, sevenden adam olmaz.
Arkadaşlar biz tekrardan okuyup geldik parçaya.
Aynen.
Bayağı yoruldun, terlemişsin.
<laughs> Baksana ya.
Şimdi şey soracağım sana.
Bu kendini toparlama şeyi bu.
Mozaik koyuyoruz buraya da. Okuyorum, üflüyorum.
Ne söyledim lan ben orada?
<laughs> Yok, okuyorum, üflüyorum ben sana.
<laughs> Aman diyeyim ha.
Şimdi şey soracağım. Dur la, Allah'ını seversen bir dur. Vallahi yoruldum ya. Hiçbir şey konuşmadım. Bu programda çok yoruldum ya.
Sen mi konuşmadın?
Vallahi hiçbir şey konuşmadım ben.
Bana fırsat vermedin lan.
Ama şey soracağım ya.
Neyse ama devam et. Çabuk sor.
<laughs> Oyun havası tamam eyvallah.
En sevdiğim konu.
Bundan ekmek yiyoruz hepimiz.
Evet. <clears throat>
Ama çok sevenimiz var ama çok sevmeyenimiz var bu işi yaparken. Oyun havasını değil de çalıştığımız ortamlar falan. Bir konunun içine bir parantez açayım. Mesela dövmen çok. Ben de çok dövme seviyorum ama benim dört beş tane var herhalde. Gürkan.
e, görebiliyor musun bu arada?
Kaç tane dövme var sende?
Görüyor musun? Yakınlaştırabilirsin. Kardeşim dövmemin kaç tane olduğunu bilmiyorum ama e, hepsinin bir anlamı var.
Evet.
Saçma sapan dövme yok.
En çok dikkatimi çeken rahmetli Neşet Ertaş'ın.
Tabii onun canını yerim. Mekanı cennet olsun.
Ondan sonra
Şu kendi elim. Kendi elimin resmi.
E otuz.
Bu ev tuzağını bu yola beyaz tuza çıktık.
Ya bunu gösterebiliriz ya. Yeşil yer almazsa bunu görür.
Aynen. Baba merhaba. Var işte yukarılarda da.